Herkese merhaba, ben Melike Özdemir. Bu videoda Autodesk hesap ve ürün yönetimini inceleyeceğiz. Kullanıcı atamak için iki farklı panelimiz var. Bir tanesi klasik arayüz, diğeri yeni arayüz. Klasik arayüz eski ürünleri mevcut olan müşterilerimizin accountlarında çıkacak, Contract Manager hesaplarında çıkacak. Yeni arayüzde yeni ürün almış olan güncel ürüne mevcut bütün kullanıcılarımızda çıkacak. Yeni arayüzümüzle başlayalım. By User ve By Product olmak üzere iki tane sekmemiz var. By User sekmemizde gördüğümüz gibi kullanıcılarımızın hepsini görebiliyoruz. By Product'ta da ürünlerimizin hepsini görebiliyoruz. Kaç tane oturumun olduğunu ve kaç tane oturumun kullanımda olduğunu görebiliyoruz. Tekrar kullanıcılarımı listelediğimde yan taraflarında yetkilerini de görebiliyorum. Şurada minik bu kullanıcı ekleme butonu. Yeni bir kullanıcı eklemek istersem o butonuma basıyorum. İsim, soyisim ve mail adresini aralarında virgül ve birer boşluk bırakarak giriyorum. Send Invite'a basıyorum. Send Invite'a bastığım anda bu şekilde isim ve soy ismi mavi bir kutucuk haline geliyor. İstersen birden fazla kullanıcı ekleyebilirim. Send Invite diyerek birden fazla kullanıcıyı hesabıma kaydedebilirim. Ben hesabıma kaydettikten sonra bu kullanıcıların eğer hiç Autodesk hesabı yoksa onlara bir tane yeni Autodesk hesabı oluşturmak için mail gidiyor. İsim, soyisim ve mail adresini, parolasını oluşturarak hesabını oluşturabiliyor. Eğer kendisinin Autodesk hesabı varsa daha önce kullanmış olduğu, trial versiyon olarak için bile oluşturmuş olduğu bir hesabı mevcutsa bu işlemleri yapmasına gerek yok. Sadece bir bilgilendirme maili gidiyor. Eğer bir kullanıcım işten ayrılırsa veya kendisini listemden silmek istersem bu köşedeki Delete User butonuna basarak kişiyi listemden silebiliyorum. Kişinin ismine tıkladım. Kendisinin yetkisini görebiliyorum ve kişiye atamış olduğum ürünleri görebiliyorum. İstersen buradan kişinin yetkisini değiştirebilirim. Bir ürüne By Product'a tıkladığımda bir ürüne tıklayıp kaç tane oturumun boş olduğunu görebilirim ve az önce oluşturmuş olduğum kullanıcıların isimlerini girdiğim zaman bu kullanıcılara yetki verebilirim. Geldim 3D Max'e seçtim. Buradan kullanıcılarımdan bir tanesini seçtim ve kendisine yetki verdim. Yetki verdiğimde burada kullanılan ürünleri görebiliyorum. Ve yetki verdiğim kişiye de yetki verdiğim ürünle alakalı mail gidiyor. Şimdi klasik arayüze geliyorum. Buradaki Add butonuna basarak yeni bir kullanıcı ekleyeceğiz. Yandaki Edit Access'e basarak da bu eklediğimiz kullanıcılara yetki vereceğiz. Add'e bastığımızda e-mail adresi, isim ve soy isim girerek kullanıcı atayabiliyoruz.
Buradaki aşağıdaki Add butonuna basarak da birden fazla kullanıcı ekleyebiliyoruz. Yandaki Edit Access butonuna basıp kullanıcıma yetki veriyorum. İstediğim ürünü seçip Assign butonuna basıp kullanıcıya atamak istediğim ürünü seçiyorum. Kullanıcımı tekrar listeledikten sonra yanındaki mavi oka bastığım zaman kullanıcıya atamış olduğum ürünlerimi görebiliyorum. Eğer kullanıcımı silmek istersem bu Edit Access'in yanındaki minik çarpı işaretine basarak kullanıcımı listemden kaldırabilirim. Artık her kullanıcı kendi hesabıyla ürünlerine ulaşabilir. Kendi Autodesk hesabına giriş yaptığında sadece kendisine atamış olduğumuz ürünleri görüp bunları indirip ürünlerini aktifleştirebilir. Ürünleri yine aktifleştirmek için Single User'ı seçerek mail ve şifresiyle ürünlere giriş yapabilir.